Laikliğin tartışmaya açılmasını istemiyorlar. Çünkü laiklik zayıftır. Hem Allah'ı hem kitabı hem peygamberi kabul edeceksin. Sonra da ona uymuyoruz diyeceksin. O o zaman içindir diyeceksin. Niye? Yeni bir kitap mı gelecek? Sen bu kitabın kıyamete kadar geçerli olduğunu söylemiyor muydun? Evet. E işte o zaman uygula. Bu kitap belli bir zaman için geçerlidir diyen bir ayet var mı? Mesela ne kadar? 50 sene mi? 100 sene mi? Mesela ne kadar? Yani Kur'an'ın hükümleri ne kadar geçerli olacak senin kafana göre? O o zaman içindir, bu zaman için değildir diyor ya. Ya mesela ne zamana kadar geçerli? Allah var diyorsun, peygamber de var diyorsun, kitap da var diyorsun. Nasıl oluyor da senin devletine karışamıyor? Bu en büyük çelişki. Bir insan düşünün ki Allah'a inanıyor, peygambere inanıyor, kitaba inanıyor. Bu insan demez mi Allah ne demişse onu yapalım? Demez mi? Yani madem kitaba inanıyorsun, kitap ne demişse onu yapalım. Madem peygambere inanıyorsun, peygamber ne dediyse onu yapalım demez mi insan? Demiyor. Laikler gökyüzünü Allah'a bırakmışlar. Yeryüzü bizim diyorlar. Niye yeryüzünü sen mi yarattın ki? Hiçbir varlığı başıboş bırakmayan Allah en kıymetli varlık olan insanı başıboş bırakmış olabilir mi? Yeni bir kitap gelecek mi? Yok. Yeni bir peygamber gelecek mi? Yok. Bu kitap ve bu peygamberin koyduğu hükümler kıyamete kadar geçerli mi? Evet. O zaman uygula. Hem başka kitap gelmeyecek diyorsun. Hem kıyamete kadar geçerli diyorsun. Sonra da o o zaman içindir diyorsun. Sen ne diyorsun? Sen ne dediğini farkında değilsin. İşte bunun ortaya çıkmasını istemiyorlar. Çok çelişkililer, çok zayıflar.